Aa, Abucu buradasın. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Bugün sizlerle beraber Pet Simulator X oynuyoruz.
Ve bundan önce birkaç açıklama yapmak zorundayız. Arkadaşlar diğerleri bizi sattı. E, bundan önce şunu söylemek istiyorum. Sadece bizim tayfa değil, yani hepimiz bir tayfayız ve bu yüzden oyunlarımıza gelmek istiyorsanız pazar günleri bize e, üst kutumuzda profilimizin join bölümü olacak. O join bölümünden bizimle oyun oynayabilirsiniz değil mi Abucucuğum?
Evet. Ama boş server bulamazsak bizim suçumuz değil.
Boş server bulamazsak ayvayı yedik. Sadece videolar için değil, beraber oyun da oynayabiliriz yani ama sadece pazar günleri.
Aynen arkadaşlar, biz arkadaşlar biz her pazar, yani her hafta pazarı e, sabah altı gibiden, yani o zaman doğrusu daha başka oyunlar oynuyoruz ama e, dokuza kadar aktifiz.
<laughs>
O,
Ben de beşten dokuza kadar aktifim. Akşam beşten ama.
maalesef ki.
Yani Abucu ezan okuyup geliyor.
Evet.
Neyse, bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Pet Simulator X. Yani sadece bir tane video ile olup bitecek bir oyun değil. Aynı Strongman gibi. Yani bölüm bölüm gelebilecek bir oyun. Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca çekilmesini istediğiniz oyunları da yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım.
Bu arada arkadaşlar ben Mercedes'imden güçlüyüm.
Yani neden güçlü? Ben el alemden para dilendim. Gerçekten oturdum şuradaki altını görüyor musun? Ondan dilendim. Abucu'ya verdim ki pet alsın ve dört milyonluk arkadaşlar. dört B peti var. Bu arada ben size petlerimi tanıtayım. Arkadaşlar şu petlerin tamamını fakir fukaraya veriyorum. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, eğer bizim, bizimle aynı oyuna düşerseniz size pet verebiliriz. Tabi fakirseniz.
Ben de de ben şu an bunları kullanıyorum. En güçlü dördü kullanıyorum.
Bende de arkadaşlar ee, dört B'lik var, bir B'lik var, dört yüz yirmi üç milyonluk var, bir de yedi yüz on bir milyonluk var.
Bunu bunun adı Şakir.
Arkadaşlar.
Bunun adı Şakire. Bunun adı Şükufe. Bunun adı da Prenses. Hadi başlayalım.
Gördüğünüz gibi iki tane yarasam var.
Ne yapabilirsin?
Bizim şu an buralarda kasmamız gerekmiyor biliyorsun.
Evet biliyorum. Arkadaşlar biz çok ilerledik. Aslında ben bu kadar ilerlememiştim arkadaşlar. Abucu bana bir B'lik, ay pardon. Muhammed bana bir B'lik pet hediye edince ben bayağı ilerledim. Normalde yok.
İhanet!
Yoksa ben de normalde buralardaydım.
İhanet!
Ne ihaneti?
O bir B'lik peti ben verdim.
Sen mi verdin?
Evet, hatta aynısı bende de var. Normalde onlardan bende iki tane var.
Oo arkadaşlar. Oğlum Muhammed ver, Muhammed ver. Yazıklar olsun diyoruz <laughs> arkadaşlar. Ama Muhammed bana ne verdi? Arkadaşlar yazıklar olsun diyoruz. Ben Abucu sayesinde bu kadar geliştim. Pet Simulator'ın normal şeyi de çok güzeldi oyunu.
Ama o, on yani kaldırılmadı arkadaşlar ama
Artık eskisi kadar oynanmıyor.
aynen. Ama isterseniz biz yine çekebiliriz.
Evet. Onun en güzel yanı böyle amele gibi paraları toplamıyorduk arkadaşlar. Burada paraların peşinden koşmak zorundayız. Amaç ne?
Tüm aynı şeyler.
Hayır, orada paranın peşinden koşmuyorduk. O direkt bizim hesabımıza geliyordu.
Ha, ha.
Burada yakalamak zorundayız parayı. Allah'ım delirmek üzereyim. Bakalım arkadaşlar, o pete bakalım nasılmış. El alemin petim.
Pet yok ki orada.
Nasıl yok? Burada bir şey var. Böyle cihaz var.
Fus. Ee, burada kendine up, upgrade falan basıyorsun.
Basalım bakalım neymiş upgrade basmak. O kadar param yok. Bir basayım bari, ne işe yarıyormuş bakayım.
Bunlar işte e, şey
Ne işime yaradı bu? Benim daha da tüberküloz oldular.
Orbs, e, Orbs Range, e, herhalde bu elmasları çekiyorsun ya, daha uzaktan çekmene işe yarıyor.
Bu muydu yani?
Bence işe yarayan bir şey.
Bunu dedim. Arkadaşlar burası sahil, kumsal, beach. Burası ne?
Bu fış ediyorsun yani birleştirme yeri.
Birleştirirsek ne oluyor? Çok merak ettim. Bu ikisini birleştirmek istiyorum.
Daha güçleniyor.
Birleştirir misin? Niye birleşmiyor? Arkadaşlar bu abucun dört B'lik petini iki B'ye düşürdü. Çok saçma.
Ben şu an bunu tekrar Dark Matter'a koymaya gidiyorum. O yüzden çok sinirliyim şu an arkadaşlar.
Biz, ben de şu an çok sinirliyim. Ben onun için ne kadar dilencilik yaptım biliyor musunuz?
Ay şaka gibi.
Benim canım yeğenim için, yeğen petisi. Onun için ne kadar para kazandım ben.
Arkadaşlar benim petim dört B gücündeydi. Bu ne?
Yemedim yedim. İçmedim içtim.
İçmedin içtin.
<laughs> Onu besledim. Devam edelim arkadaşlar. Sinirlerim bozuldu şu an. Abucun iki B'ye düştü pet şeyi. İade istiyorum. <laughs> yetmiş bin elmas arkadaşlar, ben Muhammed'den dilendim. <laughs> Sırf neden? Abucu'ya vereyim de satın alsın diye. Bu arada satın alma dediği de hani oyundan değil. Bir adamla takas yaptılar. Adam takas için yedi yüz bin altın istedi. Ama yedi yüz bin altın yani bayağı fazla olduğu için ben dedim ki abi. Diye dedik ki üç yüz bin olur mu?
Meylik petlerle.
Ya bir sus, ben burada hikayeyi anlatıyorum. Abi dedi ki evet üç yüz bin olur. Abim bilmiyorum, benden küçük bir çocuk da olabilir.
Normal arkadaşlar yedi yüz K'ya satıyordu.
Hayvanımın adısını görüyor musunuz? Ben mi yanlış görüyorum? Hayvanım nerede?
Allah Allah. Arkanda arkanda.
Benim neden hayvanımın adı Protestan?
<laughs>
Protestan Hristiyanlıkta mezhep. Neden benim hayvanımın adı Protestan? Adı Şakir'di. Arkadaşlar bir sonu var ama heh, sonu gördüm. Sonunda çok şükür. Allah'ım bismillah diyerek diğer adaya geçiş yapıyoruz. Muhammed'le
Takas yapıyoruz. En yüksek petini yapabiliriz.
takas yapıyoruz. Benimle para değişimi yapıyor. Ben de yapayım. <laughs> Ne?
<laughs>
Ne değişti şu an?
on paraya on para mükemmel. yüz binlik.
Ben bunu kabul edemem.
Aa, ben kabul ederim o zaman Cancel'de.
Nasıl dönüyor? Ya şakaydı, kabul ederim.
Yes derim.
<laughs>
Bir saniye bana da versin biraz.
Abucu'ya, abucuya vermeyecek misiniz dostlar? Abucu fakir. Abucu bak bakayım mahzun duruş. Evet fakirsin canım. Ay, yüz bin liram var. Zenginim. <coughs> Ay boğazıma takıldı.
Evet elmas. Please.
Zenginim.
Ver elmas.
Abucu sana zaten yirmi üç bin vermiş. Geri istiyorum.
Hayır. <laughs> Ya ama az para. yirmi üç, yüz bile yirmi üç bin.
Abucu. Abucu Allah'ından kork.
Nasıl dostum sen burayı açabiliyor musun?
Hala orayı açabiliyor musun? Bok. Abucu paramı geri ver.
<laughs> on M'lik, on M'lik burada en güçlü petlerden on B, on M sadece on M, M, M.
Abucu tamam param. Çok güzelmiş. Paramı alabilir miyim?
Hayır M.
Ya paramı istiyorum. Daha sanki bunlar daha çekici olmaya başladı. Ben
Çünkü orb şeyi e, şey yaptın, orb rage'ı dedim ya.
o Outrage'dan biraz daha istiyorum. Arkadaşlar Outrage almaya gidiyoruz.
Mesut Mesut gel.
Arkadaşlar burada büyük chest varmış. Bunu kıracağız. İşimiz gücümüz yok.
Aynen.
Buradaki chest'i kıracağız. Bakalım.
Ben senin için kırıyorum.
Abucu benim için kırırsın ama para bana gelmiyor.
<laughs>
Abucucuğum bırakırsan ben kıracağım.
Muhammed'le hem ben hem Muhammed kırdığımız için azıcık hızlı oldu.
Benim petlerim de gidebilir mi? Arkadaşlar arkamda dikilmeyeceksiniz.
<laughs>
Saldır oğlum. Bana da şu sandıktan biraz bırakırsanız teşekkür ediyorum. Şu sandıktan bana da bırakır. Bana bir sandık bırakırsın. Bir sandık. Ben gidiyorum.
Bir şey.
Lütfen ve şuna bakar mısınız? Ya o kadar güzel ki.
Sakura. Oh, telefonum intihar etti.
Bir şey diyeceğim. Bu pet sending'i ayarlayınca benim petlerim kuduzmuş gibi bütün yemeklere saldırmaya başladılar.
<laughs> Allah Allah, ne alaka?
Hepsi birden.
Ah dur, geri ışınlandı.
Tüm paraları alalım. Arkadaşlar ben bir zenginim. I am millionaire. Eh.
Çeşmede.
Aa, Çeşme deyip durma bana arkadaşlar. Çeşmeyi izlemelisiniz. Oradaki dedenin ne kadar iyi kalpli olduğunu görmelisiniz. Ben o filmi izlerken ne kadar ağladım biliyor musunuz? Sonunda dede ölüyor.
Arkadaşlar ben kör oldum ha. Ben hiçbir portalı görmüyorum.
Sonunda dede ölüyor diyorum. Sen hala portal diyorsun ya.
Ya
Bu arada arkadaşlar ben bir film daha izlemiştim Kanal D'de.
Ee,
Böyle kızın adını hatırlamıyorum. Elif miydi, Ayşe miydi? Ailesi ona çok kötü davranıyordu. Annesi babası ölmüştü. Teyzesi ve eniştesi bakıyordu. Eniştesi ona çok kötü davranıyordu. Eniştesinin bir kızı vardı. Var o ya, tam bir yerlos. Böyle kötü davranıyorlardı kıza. Sonra kız ağlamaya başlıyordu her gün. Okula falan yani çok zor şartlarda gidiyordu arkadaşlar. Sonra bunu zengin bir kadın evlat edindi. O kadar mutlu olmuştum ki. Ve bu zengin karının kocası eniştesinin iş patronu çıkmıştı.
arkadaşlar ben
İşte hayat. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Bir kere Kanal D bitmedi. Bir kere Elif diye bir kız vardı. Onu biliyorsunuzdur zaten. Sarışındı. Arkadaşlar bir kere telgrafın...
Elif ve değil mi?
Bir dakika bitmedi. Hala bitmedi. Bir kere telgrafın tellerini izlemiştim. Çok duygusaldı.
Biz de yapıyor zaman çıkıyoruz zaten.
Abucu Muhammed konuşma yaparsa bu oyun asla bitmez bak.
Konuşma. Allah Allah, hayır bittik biz de.
Muhammed'in çenesi bir.
Aynen. Çingene.
Yani böyle diye arkadaşlar.
Çingeneden daha büyük bir çenesi var bunun.
Vallahi arkadaşlar bakın. Abucucuğum bir dakika. Ben sizi sevdim. Sizi özlemle bekledim. Kaç aha ah fatadır. Görüşe görüşemedik. Size çıkamıyorum vereyim olabilir. Ama T E bitirebilme bir kabiliyetim var.
<laughs>
Er öpüyorum eğitim. Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle sonuçta
Ben şimdi size çevireyim. Diyor ki arkadaşlar, e, ben sizi çok sevdim ve özlemle bekledim diyor kaç haftadır. Sizi çok seviyorum. E, e, bu olabilir, ne olabilir diyor, anlamıyorum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar susmadı, hala konuşuyor. E, Dan Doruk Moruk, Gülnihan, Göl Nihan, Sima Söma, <laughs> Abucu Pabucu Nasil Çösel Baba.
Moruk Gülnihan
Gel dost.
Bitiyor
Arkadaşlar bu arada Muhammed'in adının neden Nasil'in yamuk çatalı olduğunu biliyor musunuz? Ömer de var evet ama Ömer'i unuttum, sana yazıklar olsun.
Aynen. Ömer'e olsun.
Abucu ben kendi kendime gidiyorum. Ne oldu bana? He?
Aa, istiyorsun gel biz diğer world'a geçelim.
O çatalı videoya koyamam arkadaşlar. Ben kursta yemek yiyecektim ve birden çatalım yamuldu. Yani yamuk çıktı çantadan. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Muhammed de benim yamuk çatalım olmaya <laughs> karar verdi.
Aa, arkadaşlar el alem toplamadan ben toplamalıyım.
Geldi.
Arkadaşlar izleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da.
Evet arkadaşlar. Ve
Aydınlanma müziğiyle bitirelim.
hoşçakalın.
Ya benim bedenim de kıvırıyor ya.
Ay durun.
Hoşçakalın.